Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir P U B G Mobile videosuyla beraber oynuyoruz. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, geldik. Şu üst çok hoşuma gitti arkadaşlar inşallah. Ver onu, ver, ver. Ver o üstü. Evet, verdi.
Çok.
Arkadaşlar böyle döverek üstümüzü alıyoruz. Bakın şu benim bıraktığım mıydı? Teke dört mü, iki mi, üç mü? Ona bakmalıyız aslında. Ama teke tek olmalı. Şöyle bir köprüye doğru atlasak diyorum. Orada yerler yok. En iyisi arkadaşlar şu işaret koyduğum yere atlıyorum. Arkadaşlar Furkan Efe Mutlu benim P U B G Mobile ismim. P U B G Lite ismim de Furkan Efe Mutlu. Davet ederseniz beraber oynarız. Bakalım şöyle. Şuralar kalabalık aslında. Bir de şuraya bakalım. Hep büyük evler. En iyisi şuraya atlasak mıydı? Pochinki. Ben arkadaşlar köprü olduğu yerleri çok seviyorum. O yüzden de hep köprüye atlıyorum. Arkadaşlar biraz geç video attığım için özür dilerim. Yetişemiyoruz arkadaşlar videolara. Güzel bir loot yaparsak Pochinki'ye doğru gideceğim.
Her yer sular altında. Bu silah seven var mı arkadaşlar? Ben hiç sevmiyorum. Başka silahlar daha güzel. Yanlışlıkla açtım, kusura bakmayın arkadaşlar. Köprü koymuşlar arkadaşlar, yeni gördüm. Şu şekilde çatıya çıktık. Arkadaşlar iyi ki buraya atlamışsın. Güzel lootlar var. Mesela şu şunu bırakalım. Şunu alalım. Şunu da almak istiyorum da. Bir M dört yüz çıkarsa arkadaşlar çok güzel olacak. Tüh, yanlış atladık. Tekrar çıkalım oraya doğru. Üstümüz nasıl arkadaşlar? Birinden aldım. Ya arkadaşlar elim titriyor galiba. Yo, titremiyordu. Ne oldu bu-, bugün hiç? Oyun titriyor herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bombalar çok işe yarıyor. Gördüğünüz yerde adamı öldürme şansınız olmasa bile gidip, e, bir eve sıkıştırıp onu öldürme şansınız oluyor. Ben buraları sevmedim. Pochinki'ye gideceğim. Pochinki'de de çok çabuk vuruluyoruz arkadaşlar. Çok, çok kalabalık oluyor. doksan kişinin yüz kişinin doksanı orada arkadaşlar. Her yer sis. Pochinki işaretimizi koyalım. Şu sudan çıkalım.
Evet, daha, daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız like'a çökün arkadaşlar. Daha hiç silahımız yok. Şunlar aslında çok fazla, bırak alıyoruz. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Pochinki'ye geldik. Pochinki adam. Pochinki gelir gelmez bakın ne demiştim. Leş kazandık. Hemen bir adam daha bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, adam bulamadık. Araba buldum. Ama hemen çıkmayacağım. Çıkarsam belki üstüme bomba düşer dedim. Hemen çıkıyorum çünkü bomba yok. Sisli ortamı pek sevmiyorum. Drop da düşmedi daha. Düştü de ben göremedim. Sis olduğundan dolayı. Keşke Light'ta şuraya bakıyorduk. Drop nereye düşüyor? Oraya gidiyorduk. Pek süremiyorum aslında. Ben arabaları pek süremiyorum arkadaşlar. Köprüye gidiyorum. Hiç drop izi de yok arkadaşlar. Gördüyseniz yorumlara yazın. Adam zannettim ağacı ya. Yeni gideceğimiz yere iz koydum. Şurası Pochinki. Pochinki'ye gideceğim. Burası Pochinki değil. Yanlış alarm arkadaşlar. Pochinki zannettim ben, ee, videoyu durdurdum arkadaşlar. Siz göremediniz. O kadar iki üç dakika boyunca koştum.
Poçik zannettim arkadaşlar orayı. Bakın Poçik orada ama kırmızı işaretli. Evet. Bakın. Şurası arkadaşlar. Evet, kırmızı işaret de gitti. Evet. Arabamızın benzini az kalmış. Buraya gidelim. Poçink'te görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni araba bulduk. Burada hem benzin çok hem Poçink'te. Kırmızı alarm ama kırmızı alarm. Adam mı? Ha, yok değilmiş. Duvar arkadaşlar. Evet. Bir de akrep aldık arkadaşlar. Bakın akrebi de göstereyim. Mermiyi de fullleyelim.
Furkan.
Evet arkadaşlar, yeni adamımızı da vurduk. Videoyu açmaya çalıştım ama adam çok hızlı oldu. Biri bomba attı. İnşallah bu adamı bulacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar vurulduk. Neyse. Evet arkadaşlar, bizi vuran adama bakıyoruz. Bizi vuran adam da her yer sis değil. Bizim, bizde her yer sis olduğu için göremedik. Bunda sis yok. O yüzden adam rahatça görüp vurdu. Evet. Bu yüzden. Evet arkadaşlar, bir de şunları bize boşaltıp dolduralım. Evet. Evet, şunları bir <laughs> bakalım. Ne güzel üstler var aslında. Şu üst benim çok hoşuma gidiyor. Bir de şu güzel. Bu değil, pardon. Şu. Ben arkadaşlar mobile oynamıyordum normalde. Light oynuyorum. O yüzden böyle üstlerimiz yok. Şöyle kaska falan bakalım. Bakın bunların hepsi dolu. Biz boşaltacağız. Şuradan meşalelere bakalım. Öyle okudum ve sildim. Öyle yapıyorum ben, uğraşmıyorum arkadaşlar. Şuna gidiyoruz. Şöyle en altta tavalara bakalım. Şu tava güzelmiş. Güzel güzel. Tavalların hepsi güzel arkadaşlar. Biz A V M koyduk. Bu ne yapıyor arkadaşlar, bakın. Neyse arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Giderek bir şeyler bulduk. İyi günler arkadaşlar. Bizimle oynamak isteyenler varsa beraber oynarız. Sadece beni arkadaş isteği çağırması gerekiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolara da gitmeyi unutmayın. Arkadaşlar bir de ben bir duyuru yapmıştım. O videomuza yirmi like gelirse korkmadan yap serimiz başlayacaktı. Kimse oralı olmadı. Lütfen arkadaşlar bir tane oralı olun da giderek video üst alalım. O videomuzu başlatalım. Evet, iyi günler.